Gönül gözün deryasında göreyim. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu kanalına abone olun veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ben öyle bir hocanın da ardından tekbir getirende Kabe'yi göreyim. Namaza durum hulusi kalbiyle. Gönül gözün deryasından göreyim. Dilekler dilerim hep yaratanda. Tek çare var Allah'a yalvarmakta. Sorumluluk omuzda, üstlük takvada, gönül gözün deryasından göreyim. Gökçeoğlu ise aciz bir kuldur. Bil Allah katında her şey sonsuzdur. Can veren de, alan da, yaratandır. Gönül gözün deryasında göreyim. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun, yorumda yazın YouTube'a.